Selam arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Aslında bugün Minecraft değil, yeni başladığımız seri olan Modlu Survival'ı oynuyoruz. Arkadaşlar bir sürü mod indirdim ama benim şu anda kullandığım mod bu. Diğerleri daha çok deneme oldu. Çoğunu sileceğim yani. Bir sürü mod deniyorum sizin için arkadaşlar. Tam 20 adet mod indirecektim. İndirdim, hepsi silindi. Arkadaşlar sizin için bayağı bir uğraştım. Bugün mod tanıtımı yapacağız. Yani işte silahlara falan. Şu şeyin sesi aynı, fark yok. Mesela silahlar geldi. İşte kısadan kısadan örnek vereyim. Ondan sonra zırhlar değişti böyle. Bu arada arkadaşlar serimizi izlemediyseniz Minecraft modu Survivor, Minecraft modu Survival videomuzu izlemediyseniz aşağı gidip izleyebilirsiniz. Minecraft modu Survival Mega Gamerler kanalından aşağıdan kanala girip oradan bulabilirsiniz. Size hemen modumuzu tanıtayım. Gördüğünüz gibi ben şimdilik bu skin'i kullanıyorum. Beğendiyseniz yoruma yazın. Arkadaşlar böyle işte deri başlık, zincir miğfer böyle. Zırhlar böyle bayağı bir değişti. Gördüğünüz gibi. Mesela şu an şöyle bir demir zırhı kafamıza kuşanalım. Demir, demir ve demir. Mesela demir şeyi giyince böyle oluyoruz arkadaşlar. Böyle zırhlar var. Silahları alalım. Mesela silah böyle oldu. Kalkan böyle işte. Mesela çakmak böyle oldu. Tabanca var. Tabanca bu işte. Sniper var. Benim en sevdiğim bu. Yani en sevdiğim şey bu. Böyle sıkıyor. Arkadaşlar size ses geliyor. Size çok fazla gelebiliyor. Bana şu an çok fazla geldi. Kulağım acıdı. Bir dakika. Sesi biraz kısmam lazım. Şöyle ses düzeyini kıs. Şunu zaten kapat. Ben niye bunu açmışım ki? Bunu kapat. Şunu şöyle 15 yapalım. Yine fazla geliyor. Arkadaşlar videolarıma bakıyorum. Bayağı bir sevmişsiniz. 2 aydır da video atamıyorum. Ha, şimdi daha güzel. Arkadaşlar 2 aydır video atamıyorum. Sebebini söyleyeyim. Çünkü yorgundum, hastaydım. Sonra mesela şunu şöyle bum. Ah vuramadım. Bakın gördüğünüz gibi böyle silah bum. Ah yine vuramadım ya. Şöyle olmuş. Bakın arkadaşlar böyle tavuktan bir sürü silah çıkacak. Bum. Ama bunlar mesela 3 mermi, 4 mermi demir verdi mesela. Ay bak şu bütün mermilerini ya hepsi böyle 3 dakikalık 4 dakikalık. Mesela bakın kalkanımızı elimize alalım. Gördünüz mü?
Mesela bakın, şöyle çiçekler var. Yani o örümcek ağları herhalde. Bak abi, crafting table bayağı bir değişti. Onları göstereyim. Mesela Elytra böyle olmuş. Bakalım, bunlar iksirler. İşte crafting table mesela böyle olmuş. Fıçı böyle olmuş. Işık taşı böyle olmuş. Ondan sonra şu değişmiş. Redstone lambası bayağı bir değişmiş. Yani bakın abicim, size de göstereyim. Mesela bakın, eşya yapma masası böyle. Elektronik elektronik. Fıçı böyle. Işık taşı çok güzel. En sevdiğim ışık taşı, zırh askısı ve redstone lambası böyle olmuş işte. Arkadaşlar beğeniyorsanız arkadaşlar, bunun serisi zaten yapıyorum. Aşağıda bulabilirsiniz. Heh, bir de söylemediğim bir tık bu kaldı zaten. Şöyle bir sniper. Ama Ender incisinden yapılıyor. Yani Ender incisi atıyor. Bilmiyorum artık, bir şey yapıyor da. Bilmiyorum, bir şeyler yapıyor. Şöyle yakın modu var, daha modlar ekleyeceğim. Bir sürü mod. Ha, mesela bakın. Çapa boyu bayağı bir değişiyor. Ondan sonra kazmaya bakın. Benim en sevdiğim bu kürekte altın oldu. Kazmadan da şu elması çok sevdim. Baltadan demiri sevdim. Şeyden de kılıç olarak elması sevdim. Abi çok güzel duruyorlar. Hepsi birbirinden güzel. Mesela ay bakın, çapa. Ama mızrağa benziyor. Bu ne? Yok, bu da çapa. Bakın arkadaşlar, çapa. Bu kazma zaten, gösterelim. Kazma işte, bildiğimiz kazma. Bu balta. Öyle. Vah diye hadi ağaç kıralım. Zaten tek atıyoruz. Bu da zaten kılıç. Bir hızlı döverim. Arkadaşlar, zombiler değişti. Göstereyim size böyle, zombiler biraz değişti. Zombiler hatta tip tamamen değişti. Şuraya zombi yazalım direkt. Kapı geldi bazı. Zombi. Arkadaşlar bakın, zombi böyle oldu. Buraya, bu. Bakın abicim, zombiler böyle artık böyle, böyle yapıyor. Ondan sonra neredeydi o? Bir tane silah vardı. Şunu sileyim. Nerede o? Daha yeni bir şey görmüştük. Ha, kapı kapı. Arkadaşlar şu ve şu yok da şöyle iki tane değişik kapı geldi. Bir bu. İki de bu. Arkası gözüküyor bu kapının. Bu yüzden bunu sevdim.
Neymiş? Büyük orman şeyi. Abicim normalde modlara özel böyle şeyler geldi de mobilden oynadığımız için arkadaşlar gelmiyor. Yanalım biraz. Arkadaşlar bunun modu Survival'ını çekiyorum, tekrardan söyleyeyim. Onu aşağıdan gidip bulabilirsiniz. Hatta size videoyu göstereyim. Daha yüklenmeye yükleniyor. Bayağı biraz yüklendi yani. Gördüğünüz gibi. Yarısı dolmuş, yarısına yakın. Şunu ev zannettim ya. Şu an mod nasıl? Beğendiniz mi? Yani bunun böyle bir sürü daha mod var da. Onları gösteremem. Yarın yani müsait bir günde arkadaşlar. Haftada 3 video ile 2 video arası bir video şeyimiz olacak yani. Haftada bakın bak arkadaşlar, bakın şöyle oldu böyle. Zaten normal Minecraft'ta da var. Bum. Kesen. O ne abi? Siyah tavşan. Şöyle bum. Bakın abi, mızrak atalım. Aşağı bu mod aslında yani öyle çok fazla mod yok. Ama arkadaşlar daha mod indireceğiz. İşte cevher modları. Bakın abi, inekten altınlar çıktı ya. Altın çıktı ya. 3 adet. Abi bu oyunda her şey önemli. Yani bu mod, bu Survival'da. Her şey basit yapılıyor ama her şey de zor. Mesela neymiş bu? Bal şişesi. Bu nasıl bal ya? Bakın abi, içiyor. <laughs> Ama bakın ondan sonra şalkır kutularının bazıları değişti şöyle. Tabela değişti şu. Daha bir sürü şey değişti de şu anda. Ha, abi en sevdiğim TNT ve çakmak ya. Çakmağa bakın. Abi çakmak çok güzel olmuş. TNT de aynı şekilde. Bakın yakalım. Daha hızlı yan. Hadi. Bum. Bakın abi. Çok güzel. Seviyoruz ya bu oyunu. Arkadaşlar size bir şey göstereyim şimdi bakın. İneği eğer bir yeri yakarsanız böyle bak. T2 atla bakalım ateşe. Ama bak T2 yanıyor. Abi ineğin şöyle etrafını yakalım ya. Ver ateşe ver. Ormanı ateşe verdim. Hadi kaçalım. Abi gerçekten her yeri ateşe vereceğim böyle. Canım istedi ya. Sıkılıyorum. Abi siz sıkılıyor musunuz ya? Yorumlara yazın. Ben evde bayağı bir sıkılıyorum. Minecraft'ta yapmadığım manyaklık kalmadı. Yani. Love. Love yapalım. Love neredesin kanka love? Aa, lev yazmışım. Love. Yazamadım ya. Love'ımız geldi. Orman yanarken tepesine de şey dökmemiz yok mu böyle tepelerinden böyle ya şey. Adı nedir? Şu kalkanı alayım ya. Uf, kalkan sinirim bozuldu.
Böyle biraz yükseğe çıkacağım ve şöyle biraz daha ve buradan lavı böyle salacağım. Şuradan şöyle. Bir yer daha. Mesela buradan da salamıyorum. Mesela abi gelip şuradan da böyle salayım. Yaktım ya. Yaktığım yere böyle şöyle toprak. Aynı şey spam oldu, gördünüz mü? İnek. Böyle lav yayılsın. Ormanı yaksın. 3-5 yere daha lav atalım böyle. Mesela şuraya lav döküyorsun. Şuradan lav döküyorsun. Şuradan lav döküyorsun. Abi amacım bu ormanı bugün yakmak. Arkadaşlar yani inşallah eğleniyoruzdur ya. Ay modu nasıl buldunuz? Onu yorumlara yazın ya. Modu beğendiyseniz seriye devam edeceğim. Bu arada çekilişimiz var. Arkadaşlar sizlerle birlikte video çekeceğiz. Yani ben beraber. Minecraft videosu. Açıklamaya koyacağım şeyleri yapın. Yaptığınız anda itibaren. Bu arada yorumunuza Instagram adınızı yazın ki sizin olup olmadığınızı anlayalım. Arkadaşlar aşağı yoruma Instagram adınızı yazıyorsun. Videoya like atıyorsunuz. Aşağı Instagram adını yazıyorsunuz. Ve bana arkadaşlık isteği atıyorsunuz ki beraber şey yapalım. Discord sunucumuz var. Onları da yani yakında Discord sunucusu açacağım. Onun açtığımız zaman size de haber vereceğim. Discord sunucumuza gelip beraber videolar çekeriz. Canlı yayınlar yaparız. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.